Abi o fenomendir. Bize Hasköy Barajı'nı methettiler. Biz de arkadaşlarla hafta sonu toplandık geldik. Bir gördük ki burada hiç kimse yok. Hafta sonu olmasına rağmen hayal kırıklığına uğradık. Her yer kirli, çok bakımsız. Bir daha da buraya gelmeyeceğim zaten. En kısa sürede burayı yetkililerin temizlemesini rica ediyorum. Mesut mangalı getir.
Allah buraya gelmeye geliyoruz. Etraf çok kirli, biraz özen vermeleri lazım. Biraz temiz tutmaları lazım buraları. Evet. Yoksa başka bir yer, bir iki tane de bank yapsalar çok güzel olacak. Çok güzel bir yer. Gezmek için, oturmak için, piknik için. Tam bir aile yeri. Evet. Abla biraz temiz tutulsa çok tavsiye ediyoruz. Diğer yerlerden daha güzel.
Evet. Güzeldir ama biraz kirlidir. Temiz tutsalar daha iyi olacak.
Şimdi bu ayrıntıları bir çekelim, bak nasıl gelecek.
Oğlum.
Şimdi mesela.